Çıksana ya. Ya çıksana.
Teyzoş.
Ada ben, ben her şeyi anlatabilirim sana.
Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu Ada.
Ne? Teyze. Ee, teyze ben, ben, ben açıklayabilirim.
Asıl ben açıklayabilirim. Evren'le piknik yapmaya gittik. Ben bu ceketi senin üzerinde görüp çok beğenmiştim yani. Sana sormadan giydim üzerime pikniğe giderken. Daha sonra piknikte bunun üzerine vişne suyu döküldü. Döküldü işte. Makineye attım. Çıkmadı hiçbir şekilde. Ama ablam demişti ki bir tane çok iyi bir leke çıkarıcı var. Ben şimdi onu dökeceğim. Bir çitileyeceğim onu bir güzel bu lekeyi çıkaracağım ben. Sen üzülme. Kız üzülme, ben çıkaracağım bu lekeyi.
Teyze, teyze ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen teyze ya? Yüzük yok.
He? Kız ne yüzüğü?
Teyze dua et. Kimse bulmadan ben bulayım onu, dua et.
Kız, kız neydi?
Hanife teyze, benim bez bebeğim nerede?
Aa, ben onu makineye attım kuzum. Dur diğer kirlileri de toplayayım. Ben sana onu yıkayıp getiririm.
Of ya.
Aa, <laughs> prenses.
Ada abla, evcilik oynayalım mı?
Evcilik evcilik oynayalım oynayalım ama sonra oynayalım, tamam? Hadi sen şimdi odana çık. Hadi. Kış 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 kış. Nerede bu? Yok. Yok, burada yok. Burada yoksa. Nerede bu yüzük? Nerede? Nerede bu? Aa! Ah! Ninemin yüzüğü. Elif, sen bunu nereden buldun?
Bebeğimin saçına takılmıştı.
Aa, saçına mı takılmış? Tabii, tabii takılmıştır. Neden? Neden? Çünkü bu benim ceketimin cebindeydi. Ben de onu makineye attım. O yıkandı, yıkandı, yıkandı. Öyle oldu, öyle olurken de böyle oldu. Böyle şeyler olur. Olur böyle şeyler. İyi geceler.
Buradan mı çıktı dayıcığım?
Evet.
Hmm.
Kız ninenin yüzüğü mü? Bakayım o benim annemin yüzüğü mü?
Ha, teyze sırası mı şimdi?
Kız bakayım diyorum göstersene.
Ada. Neler oluyor Ada? Ne oluyor?
Ay Allah'ım. Uyku çöktü bana bir. İyi geceler.
Yasemin Hanım.
İyi geceler.
Kız kapılmasana ben de geliyorum arkandan. Hadi göreyim şu yüzüğü. Hadi ver annemin yüzüğüymüş göreyim bakayım.
Ya teyze neyini göreceksin yüzüğünü ya?
Ya ben bu yaşıma geldim annemin böyle bir yüzüğü olduğunu bilmiyorum merak ettim ver bakayım işte.
Çok mu görmek istiyorsun?
Evet çok görmek istiyorum.
Yakından mı görmek istiyorsun?
E, evet.
Hmm.
Hadi. Ya.
Ah ah bak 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 yüzük yüzük bak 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 yüzük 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 oldu mu? Sevdim beğendim ha tamam oldu.
He? Kız gözüm şaşı oldu ya.
E, teyze şimdi ben bir dişimi fırçalayıp geleyim hadi.
Nereye gidiyor? Sana mı? Anamın yüzüdür, ninemin yüzüdür, ne yüzü anlamadık gibi yüzüğü göreydik iyiydi. Bekliyorum seni gel. Nereye?
E, tu- tuvalete.
Hmm.
Hmm. Ay çişim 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 ay. Ay. Senden kurtulacağım. Senden kurtulacağım ondan cezası. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. O ne ya? O ne gitmiyor? Şimdi gitti. <laughs> Gitmemiş. Asla gitmiyor. Asla gitmiyor, asla. Tamam. Şimdi sen buraya gel bakayım. Allah geldi. Hmm, ne kadar güzel. Oh. Bol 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 bol. Heh.
Yes. İlk günkü gibi. <laughs> Allah seni kahretsin. Allah uğursuz, uğursuz yüzük. Lanet yüzük. Kurtulamıyorum, kurtulamıyorum, kurtulamıyorum. Yes. Şimdi senden kurtuluyorum. Hadi bakalım, şimdi de gitme. Hadi bakalım. Nereye, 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 nereye?
Bunu da tam buraya dikelim. Evet. Hadi bakalım. Aa, o ne be? Rüzgar Ada. Aa. Aa.
Ah, ah, ah. Of ama ya, of ama ya. Frodo bile bu kadar uğraşmadı yüzükten kurtulmak için. Ben sıradan bir vatandaşım. Ya sen nasıl bir yüzüksün ya? Ben senden niye kurtulamıyorum ya?
Ada? Ne oldu? Hani senin çok uykun vardı. Esniyordun ağzın açık. Ne oldu? Hah yine geldi.
<laughs> Söylediğiniz esneyesim geldi. Bora Bey, uykum vardı, uyudum, uyandım, kaçta gitti, bitti benim uykum. Bana bu kadar yetiyor ya.
Susar mısın?
Günde iki saat.
Susar mısın bir dakika? Alo kuzen.
Ha kuzen aramışsın duymadım.
Aradım kuzen aradım. Uyudum zannettim. Hadi git. Uykun mu geldi? Uyu sen uyu. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Kuzen sana demedim, sen bekle. Bak ne diyeceğim. Bana yarın sabah insan kaynaklarından asistan adaylarının C V'lerini hazırlatır mısın?
Ha. Ya kuzen sen bilirsin ama bence yanlış yapıyorsun.
Sen benim işime karışma. Hadi uyu sen kuzen. İyi geceler. Çok sağ ol. Bay bay. Oh, gece gece bir rahatlama geldi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.